Günaydın arkadaşlar. Bugün sabah şu an altı buçuk. Bugün Garpu Kalesi'ne gidiyoruz. Geçen hafta biz arabayla gittik. Orhan abi, ben, Ahmet abi. Baktık. Ben ilk defa gittim. Yani Orhan abi gitmiştik önceden. Onun videosunu yukarıdan ulaşabilirsiniz. Ama şey gezme imkanımız olmamıştı. Şimdi kaleye çıkacağız. Kaleye de çıktık o gün biz. Çok güzeldi. Şimdi grupla gidiyoruz. Bakalım kaç kişiyiz. Ama biraz bozuk gibi ama inşallah açar. Yola devam.
Tek Kiraz'dayız.
Tek kirazlıyız.
Termeden kaçta çıktık?
Cehennemin son basamağındayız şu an.
yedi, yediyi biraz geçti sanırım. yediyi on geçe. Saat sekiz, sekiz on. Bir saatte çıkmışız tek Kiraz'a kadar. Buradan Salıpazarı'na fazla bir şey kalmadı. Salıpazarı'ndan on üç kilometre yukarıya çıkacağız. Hava kapalı. Fakat terledik.
Tırmanma şeridi var mı orada?
Garpu Kalesi'nin kilometresini söylesene. Salıpazarı'ndan.
Salıpazarı'ndan on üç kilometre yukarıya çıkacağız Garpu Kalesi'ne. Ee, tırmanış bol. Bakalım. Alışkın olmadığımız bir durum değil.
Salıpazarı'ndan Garpu Kalesi'ne doğru çıkıyoruz. Biz sanırım dört beş kilometre yolumuz kaldı. Güzel organik dağ çileklerini görünce durmadan edemedik tabii ki.
Ahmet abi ne güzel konuştun ya. dört beş kilometre kaldı diye sevindiriyorsun bizi.
<laughs> Evet, organik çilek. Abi teşekkür ederiz. Niye zahmet?
Afiyet olsun. Ahmet bırak alma.
<laughs> Araçla geçerken bunları görme şansınız yok. Bunların tadına varma şansınız yok.
Şimdi kaleye çıktık. Yani kale yoluna çıktık. Buradan Ahmet abi bisikletle gidecek. Biz yürüyerek gideceğiz. Ben bisikleti çıkarmadım. Mustafa abi de çıkarmadı. Çok sıkıntılı çünkü yol. Gimbal'ın şarjı bitti. Buradan sonrası elle devam. Unutmuşum şarj etmeyi. Bundan sonrası yol biraz tehlikeli. Biraz kısa bir, kısa bir yer. Orayı mecburen tırmanarak çıkacağız. Burada kamerayı kapatmak zorundayım.
Geçtik. Kalenin en üstüne çıktık. Çok rüzgar yoktu. Fotoğraf falan çekindik. Bir şeyler yedik. Orada birileri vardı. İşte karpuz falan bıraktılar bizi. Onları da yedik. Şimdi de geri dönüşe geçeceğiz. Bisikletimizi. Bizim, biz bisikletleri aşağıya kilitledik. Orhan abi, Ahmet abi yukarı çıkardılar da <laughs> pek süremediler. İşte geliyorlar işte, bisikletlerini aldı onlar da. Onları bekleyip gideceğiz. Gimbal'ın şarjını unutmuşum. Yoksa çok güzel videolar çıkacaktı da. Gimbal'ın şarjı yok. Şimdi yola devam.
Çok yorgun ya. <laughs> İlk defa böyle oldu.
Turlarımızın olmazsa olmazlarından lastik patlattık. Samet patlattı yani.
Niye lan yoğun yo ya yoğunlukla patladı değil mi?
Uzun süre olmamıştı ama iyi oldu. Bunu da özlemiştik yani. Hem dinlenmek için bahane oluyor. Kaleden iniyoruz. Kaleyi gördük.
Fethettik.
Fethettik. Ee...
Karpuzu da yedik.
<laughs> Karpuz, domates, güzel karnımızı doyurduk. <laughs> Şimdi Salıpazarı'nda çay molası vereceğiz.
Özledik.
Karpuzu yedik vallahi.
Çayı içmemiz lazım.
Adamlar şok oldular ama karpuzu yedik.
Patlağımızı yapıp devam. Patlağımızı yapıp devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi Samet'le önceden indik. Burada çay içeceğiz. Sonra tur bitiyor zaten. Sonra geri dönüş yoluna geçeceğiz. Ahmet abileri bekliyoruz.
E, haftaya nereye? İşte turu tamamladık. Güzel bir turdu. Kazasız belasız yine çok şükür. Ee, Salıpazarı'ndan şimdi çıktık. Geri dönüyoruz. yirmi iki kilometre kadar yolumuz var. Böyle.